Medisana doksan dokuz iki yüz iki yüz temizleme cihazıyla sağlıklı güzelleşin. Gün içerisinde gerek makyaj, gerek kirlilik ya da stresten ötürü cilt gözeneklerimiz kir ve yağ ile tıkanır. Özellikle her gün yoğun makyaj yapan kadınlar için cilt temizliği olmazsa olmaz detaylardan birisi. Derinlemesine temizlenen cilt, canlılığını ve parlaklığını koruyarak ışıldar ve sağlıklı görünümünü geri kazanır. Kuru, yağlı ya da karma bir cilde mi sahipsiniz? Her cilt tipine uygun yapısıyla yüz ve boyun bölgenizde efektif bir uygulama sağlar. Gıda temasına uyumlu, ekstra hijyenik, dayanıklı dış malzeme ile tonik, peeling ya da krem eşliğinde uygulama yaparak gözeneklerinizde biriken kir, yağ ve makyaj kalıntılarını nazikçe temizleyebilir. on seviye ayarlanabilir titreşim yoğunluğuyla burun kenarı gibi kılcal damarların cilde yakın olduğu hassas bölgelerde ya da çene bölgesi gibi yoğun temizlik isteyen bölgelerde farklı hız seviyeleriyle sağlıklı uygulama yapmanızı sağlar. Kavisli uygulama yüzey tasarımıyla dar bölgelere bile rahatlıkla ulaşarak tüm gözeneklerinizi temizler. Gözenek temizliğinin yanı sıra cilt zemininizi güçlü nem emilimi için hazırlar, leke oluşumunu önleyerek cildin doğal ışıltısını geri kazandırır. Kan dolaşımını artırıp bölgesel kasları aktifleştirerek sarkmaların ve kırışıklıkların önüne geçer. Çift taraflı temas yüzeyleriyle tüm ihtiyaçlarınıza cevap verir. Günlük temizlik için tasarlanan uzun ve ince temas uçları cilt bariyerinize zarar vermeden günlük cilt temizleme rutininizi tamamlamanıza yardımcı olurken diğer yüzeydeki yüzde elli daha kalın temas uçları derinlemesine temizlik yapmanızı sağlar. Su geçirmez I P X altı tasarımıyla duşta, yani gözeneklerinizin en açık olduğu zamanda da uygulama imkanı sunarak maksimum verim almanızı sağlar. Dakikalarca maskenizin kurumasını, yoğun kremlerin cildiniz tarafından emilmesini beklemeyin. Yüz ve boyun bölgenizin ihtiyacı olan bakımı Medisana doksan dokuz iki yüz iki bir buçuk dakikalık uygulamayla sağlamaktadır. Üstelik tam dolu şarjla haftalarca kullanım sağlar. üç dört günde bir şarj etmenize gerek kalmaz. Gözeneklerinizi küçültün, ince çizgilerinizi yok edin ve cildinizin sıkılığını koruyarak pürüzsüz bir cilde sahip olun. Sağlıklı cilt görünümü elde etmek için siz de Medisana doksan dokuz iki yüz iki ile tanışın.